Bu açılışı özlemişsindir diye bununla gireyim dedim. Diyor bak.
Yeni bir şeyler de bulalım arada ya.
Overwatch iki ve Diablo dört gibi oyunlarda yapımcı şirkete destek olacaklar. Wall Street Journal'ın verilerine göre piyasa değeri yetmiş iki milyar dolar.
Heh.
Hisse değeri de doksan beş dolarmış. Yani satın almak <laughs> isteyen varsa doksan beş dolara.
Yani Diablo'dan bir şey kazandıklarını en azından şu andan sanmıyorum. Artık indie değil onlar. Büyük şirket. Indie individual company şeyi.
Ha, yani tamam. Tamam. Orta Doğu ve Balkanların en sevilen haber programı Deep Not'un yirmi birinci bölümüyle tekrardan karşınızdayız. Yanımda yine her zaman olduğu gibi Sercan Gener var. Sercan hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Yine bu açılışı özlemişsindir diye bununla gireyim dedim. <laughs>
<chuckles> Değişiklik olur ya.
Nasıl gidiyor bakalım.
Yeni bir şeyler de bulalım arada ya.
Yeni bir şey işte bulamıyorum ya. Onu düşünüyorum da aklıma gelmiyor.
Sizin aklınıza gelirse bakın o t şeye yazın, YouTube kanalına. Biz öyle başlarız.
Yorumlara ya tabii ya birisi yazarsa bununla ilgili, açılışla ilgili yeni şeylere açığız tabii ki.
Hı hı.
O zaman ilk haberimiz e, Fortnite'tan ki biz bunu geçenlerde konuşmuştuk. Artık bir Fortnite'tan haber gelsin, yeni bir skin gelsin, yeni kostüm gelsin diye böyle sabırsızlıkla bekliyorduk.
Hı.
Geldi. Haber geldi abi.
Hı.
E, Fortnite'a üç tane yeni kostüm eklendi. İkisi e, yine ikonik bir seriden, Terminator serisinden. Bir tanesi de Predator. Şimdi e, şeyden başlayayım, Terminator'dan başlayayım.
Hı hı.
beşinci sezonun yeni karakterlerinden birisi Terminator'ın kendisi e, T sekiz yüz. İkincisi de Sarah Connor. Bu da e, filmden bir karakter sanırım. Yani filmin detaylı şeyini hatırlamıyorum ama
Hı hı. Terminator filmlerinden.
aynen filmlerden, yani ana karakterlerden birisi. Bu ikisi eklenmiş.
Hı hı.
Ek olarak da e, Predator karakteri gelmiş. Bunu ek olarak söylememizin sebebini zaten birazdan anlayacak herkes.
Terminator'ın skin'i bayağı bilmiyorum değişik yapmışlar. Gerçek Terminator'a benziyor da sanki biraz farklı bir şeyler değiştirmişler gibi geliyor da tam ne değiştirdiklerini ben çıkaramadım. Ama güzel olmuş yani. Şeyin de Sarah Connor'ın da Terminator'ın da skin'lerini güzel bir şekilde şey yapabilmişler.
Hı hı. Ya ikisi de çok güzel gözüküyor da ben Sarah Connor'ı çok da yani.
Şöyle, Sarah Connor'ı zaten, hani, bilmiyorsan bildiğin t zaten Fortnite karakterlerinden biriymiş gibi duruyor şu an.
Evet, şu an hiçbir yani o, o yüzden diyorum. Şu an hiçbir yani normal gördüğüm Fortnite karakterlerinden hiçbir farkı yok gördüğüm şeyde.
Hı hı.
O yüzden şey yaptım.
Eee, evet. O yüzden öyle hissettiriyor olabilir o.
Anlıyorum o zaman. Şimdi Predator de eklendi.
Hı hı.
Korkulu bir serinin farklı bir konusu. E, direkt atlamayla geçeceğim. Şimdi Fortnite'da yeni bir oyun içi etkinlik geldi. Bu etkinlikte de Predator var. Aslında teknik olarak hani Predator kostümü geldi, bir yandan da Predator avı geldi. Haritanın içinde bir bölge var abi. Stealthy Stronghold diye bir bölge var. Bu bölgede Predator'u bularak öldürebiliyorsunuz ve onun görünmezlik özelliğine sahip olabiliyorsunuz ama şöyle bir detay var.
Evet.
Şimdi Predator'u buldun, öldürmeye çalışıyorsun ama e, bu oyunu oynayan tek kişi sen değilsin. Yani bir sürü insan oraya gelecek, bir sürü insanla kapışacaksın. Ona dikkat etmek lazım. Bir de Predator'u öldürmek çok zor.
Evet.
Ya ben videolarını falan izledim.
Aynen. Predator Yani öldürmek için önerilen tavsiyelerden biri, hani, zaten bulması zor.
Ölmüyor oğlum. Hı hı.
Invisibility'si var, yani görünmezliği var, göremiyorsun. Uzaktan görüp bunu yani sniper'la bir şekilde o şekilde öldürmenizi tavsiye ediyorlar. Ne kadar kolay olacağını ben bilmiyorum. Bu arada bu event daha önce başlamış.
Ya şöyle söyleyeyim. Hı.
Sadece pod'u varmış. Şimdi Predator'u da eklemişler.
Predator'un öldürülme videolarını, iki tane videosunu izledim. Farklı insanın çektiği. Yani inanılmaz yüksek canı var ve görünmez olduğu için çok fazla kaçabiliyor. Ayrıyetten saldırabiliyor. O yüzden hani yani şeyi var ya, uğraşı çok yoğun. Yani iki üç dakika süren bir şey.
Aynen, şey diyorlar zaten, yakından, işte, o yüzden diyorlar, hani, saldırınca tek atabilme ihtimali varmış.
Öyle mi? O.
O yüzden mümkün olduğunca yakından değil de uzaktan avlamaya çalışın diyorlar.
Tabii Predator'u avlarken de Battle Pass'iniz varsa e, o Predator'u öldürdüğünüz zaman ayrıyetten Predator kostümüne de sahip oluyorsunuz.
Hı hı.
Bu da bir dipnot olsun.
Predator'un kostümünü aldıktan sonra Predator'un apartmanını bulmanız gerekiyor gibi bir şey de yazıyor da sonra gelecek galiba o. Ekstra ödül varmış o şekilde bir şey yaparsanız, o kostümle girip onu yaparsanız.
Yani böyle bir etkinlik var. Bu etkinliği de Fortnite oynuyorsanız değerlendirmekte fayda var diyelim.
Hı hı.
Tabii Battle Pass'iniz yoksa çok da büyük bir etkinlik değil ama varsa kostüm de alabiliyorsunuz. Bir sonraki konumuzda geçen hafta da konuşmuştuk.
Hı hı.
Resident Evil Village'ın tanıtım şeyi yapıldı abi. Twitch'te canlı yayını yapıldı. Bu canlı yayında şimdi çok güzel şeyler duyurdular.
Hı hı.
Birincisi çıkış tarihi yedi Mayıs olarak duyuruldu. Ki zaten bilinen bir şeydi. Hani Mayıs civarında çıkacağı biliniyordu. Tam net tarih bilinmiyordu. İkincisi de e, demo videosu yayınlandı ve altı dakikalık bir demo videosu. E, bu demo videosunda da o trailer'da gördüğümüz e, hanım ablayı da gördük.
Hı hı.
Ki e, dikkat etmişsindir diye varsayıyorum. Yani harbiden devasaymış. <laughs>
Hı hı. Büyükmüş bayağı. Eee, demo videosu var. Bir de şey varmış bu arada. Eğer PlayStation beşiniz varsa şey varmış. Oyunun kendi demosu da varmış oynayabileceğiniz.
Ha, aa bak bundan haberim yoktu.
Hı hı. Yani çok kısa bir şeydir büyük ihtimalle de. En azından öyle bir şey koymuşlar, hani, oyun için görebilecek.
Ya on dak on dakika bile olsa iyidir.
Öyle yani en azından oynayabileceğiniz bir şey de var şu an için.
Hı hı.
Zaman içinde diğerlerine de bu demoları ekleyeceklermiş yani. Başka konsollara veya şeye, sanırım bilgisayara da.
Ya demo kısmı çok önemli değil de yani oyunun güzel yapılması önemli ve şu an Resident Evil serisine de gayet güzel bir oyun geliyor diyebiliriz aslında.
Seslendirmelerini de güzel yapmışlar bu arada.
Yani ona dikkat etmedim şimdi, yalan olmasın. Bu arada ek olarak şey de getirmişler. Erkenden ben oyunu alayım, hem oyun yapımcısına destek olayım hem de oyun bende de olsun diyorsanız da pre-order'ı getirmişler ama pre-order'ın şu handikapı var.
Hı hı.
Oyun ertelenirse yani size hiçbir yarar olmuyor. O yüzden oyunu çıktığı günde alsanız, bir hafta önce de alsanız ya da üç ay önce de alsanız hayatınızda bir şey değişmiyor. Ama mesela Cyberpunk yapmıştı.
<unintelligible>
E, pre-order yapanlara ekstra ödül vermişti. Belki e, aynısını Capcom'da yapabilir diyelim tabi.
Hı hı.
Bunun gibi bir şey ekleyebilirler. Bazı oyunlar yapıyor. Bu oyunun yapacağını sanmıyorum da pre-order'da indirim yapan oyunlar da oluyor genelde.
Yani yüzde on yapabiliyorlar, evet.
Sanırım bunda yoktu.
Yani en ucuz versiyonu iki yüz seksen lira, en pahalı versiyonu üç yüz altmış lira ama iki yüz seksen liranın içinde hem reverse var ki bu reverse'de e, geçmiş oyunların bir yeniden yapılmış hali gibi bir şey olmuş sanırım. Ek olarak da iki tane de D L C veriyor yanında. En ucuz olanında. Tabi bu D L C'ler e, Resource Pack ve e, Weapon, yani silah şeyleri, e, attachment'ları diyelim.
Evet. Büyük ihtimalle var o D L C'ler, hani, kendi oyununa da koyacaklardır.
Yani çok da şey değil.
Bilemedim şimdi de.
Ama yani Resident Evil e, Village ile ilgili daha fazla detayda gördük. Tabi bu detayların e, ilerleyen günlerde artacağı kesin.
Hı hı. Oyunun çıkma tarihi yaklaştıkça bilgileri de çıkacaktır bu oyun hakkında.
Bir, <laughs> bir sonraki konumuz e, Activision'la ilgili. Activision sevilen bir oyun serisi var. Hatta bu iki bin yirmi yılında da bayağı bir ismi duyulmuştu. Tony Hawk'ın e, bir, yani Tony Hawk bir artı iki, tam olarak e, bir artı ikiden kastedilen şey ne bilmiyorum ama e, bu oyunun
Emm, oyun sayıları olabilir. birinci ve ikinci oyunu gibisinden mi? Bilemedim şimdi.
Hmm, ola-, olabilir aynen. Zaten bu remake gibi bir oyunda olabilir aynen. bir ile ikinin ort şeyi toplanmış hali gibi olabilir. Oyunun yapım ekibini, yani Vicarious Visions e, stüdyosunu destek ekibi olarak atamaya karar verdi ve bu destek ekibi olarak atadıkları sistemde de e, Activision Blizzard'ın alt oyunlarında, yani yaptığı oyunlarda destek rolünde olacaklar aslında. Yani e, gelecekteki yapılacak olan Overwatch iki ve Diablo dört gibi oyunlarda e, yapımcı şirkete destek olacaklar.
Bu oyun sayesinde, hani, onlara bir kolaylık olmuş olacak gibi duruyor. Bir de bu oyunun remake'ini tekrar yaparlarsa sanırım farklı bir stüdyoya vereceklermiş.
Hı hı.
Oradan da bir kazanç mı olacak bilemedim şimdi de o detayı da. Bir tane daha yapma iht planları varmış galiba da sanırım bu stüdyo yapmayacakmış.
Öyle mi? Yani bunu aslında şey gibi anlatmışlar.
Hı hı.
Hani bu ekibi aslında bir, bir kademe yükseltiyoruz gibi anlatmışlar ama bana daha çok böyle hani kap, hadi stüdyoyu kapatmayalım da hadi böyle bir yine kalsınlar ama yanda bir şeyler yapsınlar gibi olmuş gibi hissettim.
Yani olabilir öyle bir şey.
Kendi oyunlarını yapmayacaklar, başka oyunlara yardım edecekler. Ee, yani çok da bir iyi, iyi bir şey gibi gelmedi bana. Durum gibi gelmedi.
Ya, zaten yapılan bir şey aslında bu.
E, tabii canım destek oluyorlar ama yani tamamen destek ekibine çekilme işi biraz e, arada bırakmış.
Hı hı.
O zaman bir sonraki konumuz şimdi Activision Blizzard'ın e, piyasa değeri. Şimdi güncel piyasa değeri ortaya çıktı Activision Blizzard'ın ve fiyatı dudak uçuklatıyor. Şimdi Wall Street e, Journal'ın verilerine göre, Aralık iki bin yirmide açıkladığı verilere göre bu arada, şirketin hisse değeri, yani şirketin e, piyasa değeri yetmiş iki milyar dolar.
Ki hani bu şirketin değerlerini gördükten sonra, hani, aslında şeyleri merak ediyorum ben bundan sonra. Eee, Tencent bayağı bir şey alıyordu ya, acaba onun değerleri şu an ne kadardır? Bunlar bu hâldeyse.
Yani ya bu arada yetmiş iki milyar dolar çok aslında bu tür bir şirket için ben daha yüksek de bekleyebilirdim ya. Yani çünkü içinde çok fazla şey var.
İşte, ş şöyle bir ihtimal var. Başka bir şirket bunu alabilir eğer değerleri ortaya çıktıysa. Tencent'a falan yol açmış bile olabilir. <chuckles> Ama Blizzard'ın satacağını sanmıyorum.
Hı hı. E, bir ton altlarında şirket var, şey var. E, ki satmaları için çok da bir sebepleri yok.
Hı hı.
Yaptıkları oyunlar hala başarılı. Her ne kadar e, Blizzard kısmında biraz zorlansalar da.
Evet. Yani bu World of Warcraft güzel gidiyor en azından.
E, evet o da var. Ki bir de microtransaction'lardan da çok ciddi para kazanıyorlarmış.
<unintelligible>
Bak geçtiğimiz çeyrekte yani üç aylık süreçte bir nokta iki milyar dolar e, para, gelir elde etmişler yani bu, bu microtransaction'lardan.
Hı hı. Hı hı. E, iyi para kazanıyorlar sırf şeyler değil, oyun satışlarından değildir de zaten bu kazanç.
Hı hı. Tabii canım yani zaten çoğunluğu e, Modern Warfare ve Warzone oyunlarındanmış. Yani Call of Duty üzerinden gidiyor aslında.
Hı hı. Yani Diablo'dan bir şey kazandıklarını en azından şu andan sanmıyorum.
Çok
İleride belki yenisi çıkınca ne nasıl yapacaklarına bağlı oyunu.
aynen.
Ama şu an online oyunların çoğu şeyden dönüyor zaten, microtransaction şeylerinden dönüyor. Guild Wars tarzı, LoL'dür mesela skin'lerden dönüyor para.
Doğru. Activision'da dört Şubat'ta Call of Duty'nin Cold War'undan elde ettikleri kazancı ve ek olarak da şirketin değerini aslında açıklayacakları bir açıklama yapacaklar gibi de bir haber var.
Hı hı.
Ya bu e, kesin olmamakla birlikte böyle bir şey bekleniyor şu an.
Hımm, Blizzard'la beraberinde bayağı para ediyor olabilir aslında ikisi birden.
Ve tarih de vermişler. Evet çok para yani yetmiş milyar şimdi böyle basite indirgenecek bir para değil ama bana bu şirketler için e, çok az geliyor yani.
Bu şirket ortaklık olduğu için sanırım şeydir, ikisine ayrı bakıyorlarsa daha fazla çıkabilir yani şeyin sonucunda.
Ha, bir de ek olarak son, son bir ek daha yapacağım. E, hisse değeri de şimdi son şey okumuştum sonradan aklıma geldi.
Heh.
Hisse değeri de e, doksan beş dolarmış. Yani satın almak <laughs> isteyen varsa doksan beş dolara e, Activision Blizzard'dan hisse alabilirler diyelim.
Aynen.
<laughs> O zaman şimdi bir sonraki konumuzda şimdi Tencent, Tencent dedin. Tencent'tan. E, şimdi Tencent e, biliyorsun geçen yıl bir ton e, firma satın aldı.
Hı hı.
Bunu on yıldır onlarca firmayı ve stüdyoyu satın alıyor. E şimdi bir de e, Klei Entertainment'ı satın aldı demeyeyim de Klei Entertainment'a ortak oldu. Ama yani büyük ortak şey değil yani söz söz onlarda gibi diyelim.
Hı hı.
Tabii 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 yani tam oran vermemişler.
Çoğu onlardaymış zaten galiba.
Ben oranı bulmaya çalıştım, oranı bulamadım. O beni o beni üzdü biraz.
Hı hı.
E, Klei'nin yapımcısı Jamie Bigfoot Cheng'le e, zaten anlaşmayı sağlamışlar ve şirketin büyük hissesini alırken de Klei'nin operasyonlarını da Tencent'ın yürüteceği sisteminde anlaşmışlar.
Aslında bu güzel haber. Bu tür oyunları şey yapabilir bu. Tencent'ın altına gelince daha çalışan kişi artabilir bunlar üzerinde ve daha yeni yenileri çıkabilir.
Tabii canım.
Don't Starve'ın yenisi mesela.
Hı.
Don't Starve iki. Niye olmasın?
Yani Don't Starve Together var. Together'ın üzerine iki de gelebilir. Ya şöyle Klei'nin bu arada Ya Klei...
iki gelir ya. Benim şey düşündüğüm şuydu: Eee, Don't Starve Among Us gibi tutmaya başlarsa o tarz bir şey yapıp ikincisini çıkarıp zaten online multiplayer yapıp o şekilde bir şey yapabilirler.
Heh. Hmm. Yani şöyle, Klei'nin zaten bilinen oyunları oldukça isim yapmış oyunlar. Şimdi Mark of the Ninja ya bundan bir beş yıl önce falan şov yapmış bir oyun. beş yıl oldu herhalde çıkalı, olmuştur. Aynen, ben zaten baya baya şey eski evimde daha nerede yaşarken oynuyordum.
Oldu galiba.
E şimdi Don't Starve var, Don't Starve Together var. İkisi de çok başarılı oyunlar. Oxygen, Oxygen Not Included var. Muazzam oyun. Sen sürekli oynuyorsun. Bir de Griftland diye bir oyunu varmış.
Hı hı.
Bunu mesela ben bilmiyorum. Bunu inceleyeceğim. Ee, ama yani çok ciddi iddialı oyunları olan bir şirket aslında. Ve indie, indie sektöründe de önemli bir şirketti.
Hı hı.
Yani yüksek bir böyle yüksek bütçeli bir şirketin altına girmesi aslında beni memnun etti. Senin de ettiği gibi.
Artık indie değil onlar. Büyük şirket. Indie, individual company şeyi.
Ha, yani tamam. Ta- tamam canım.
Indie'ler bitti bunların.
Hayır, şu, şu ana kadar indie'ydi. Yani bu oyunlar hala indie. Yenileri olmayacak diyelim. Yani Don't Starve iki olmayacak. Tamam, onu kabul ediyorum.
Teknik olarak artık değiller. <chuckles>
Ya, tamam, indie değil artık. Klei, Klei zengin oldu.
Hı hı.
Ne kadar aldılar acaba? Onu da işte bilgisi de verilmiyor ya. Bu tür şeyleri açıklamıyorlar.
Emm, aynen söylemiyorlar.
O zaman kapanış konusuna mı geçiyoruz şimdi?
Aynen, kapanış konusuna geçelim.
<laughs> Şimdi kapanışta e, şimdi ciddi cezalar var. Yani konuştuğumuz birçok şirketi aslında şu an tekrar bir araya alacağız. Co- yani şöyle coğrafi engelleme diye bir sistem var abi. Şöyle coğrafi engellemede yani sen şu an Kanada'dasın ve sen şu an Cyberpunk'a beş yüz T L'ye erişirken ben iki yüz elli T L'ye erişiyorum. Ve senin benim ülkemden buna erişmeni engelleyen bir sistem, altyapı oluşturuyor belli başlı şirketler. Ve bunlara böyle bir yasal hakları olmadığından dolayı altı şirkete ceza geldi.
Hı hı.
Bunların da başında Steam geliyor ki Steam zaten YOLO demiş, ondan da bahsedeceğim. Şimdi e, Capcom, Bandai Namco, Focus On, e, Koch Media ve ZeniMax'a cezalar geldi.
Hı hı.
Bunlar anlaşmaya gitti. Avrupa Komisyonu'yla anlaştılar ve bir tık daha az ceza aldılar. Valve direkt şey demiş, e, ben bu anlaşmayı kabul etmiyorum diyerek bir nokta dokuz milyon dolar ceza almış. Yani kabul etse daha az alacaktı. Etmediği için yine yüksek aldı. Yani biraz böyle bir şey var. Hani bana koymaz havasıyla alınmış bir ceza aslında.
Yani, bu kadar rahat bir şekilde iki milyona yakın para vermeleri demek ki ne kadar kâr yaptıklarını az çok göz önünde şey yapıyor, bulunduruyorlar.
Ya Valve'ın kazandığı para, bir günlük parası daha fazladır ya. Yani ne bir günlük bir, yani.
Büyük ihtimal Counter'dan yaptığı para daha fazladır.
Buradaki olay şu ama bunun ben yasa dışı bir şey olduğunu bilmiyordum. Ben bunu aslında gayet yani ülke bazında fiyatlandırma şeyi gayet mantıklı geliyordu bana. Ama bunun mesela her yerde eşit olması gibi bir zorunluluk olduğunu ya da işte oraya ucuz veriyorsan bundan başka ülkelerin vatandaşlarının da yararlanabileceği bir hakkı olduğunu öğrenmiş olduk bu sayede aslında biraz da.
Eee, ben de bilmiyordum da.
Teknik olarak şu an sen e, Epic Games'ten dolar üzerinden alıyorsun ya aslında.
Hı hı.
Aslında dolar üzerinden değil de T L üzerinden de alabilirsin. Mesela Epic niye yok burada? Bak bu da bir soru. Yani totale baktığımızda aslında yani coğrafi engelleme dediğimiz noktaya takılan şirketler, yani Avrupa Komisyonu'nda belki şöyle diyelim. E, bunu Türkiye'yi biz dahil ediyoruz da bunun içine Avrupa Komisyonu diyorlar ya.
Hı.
Yani belki Avrupa içinde bir sistemden dolayı yapılıyordur.
Hı hı.
Yani Türkiye'yi karıştırmadan ya da işte diğer ülkeleri karıştırmadan yapılıyorsa ona tabii bir şey diyemiyorum.
Belki o yüzden yoktur Epic diyeceğim de.
Hı hı.
Epic'in belki, hani, Avrupa içinde şeyi yoktur.
Hepsinin fiyatı aynı olabilir.
<unintelligible> Hı hı.
Bu haberle teknik olarak Deep Not'un yirmi birinci bölümünü kapatmış oluyoruz. Bayağı önemli haberler var ya yani şu dönemde. Ama tabii Fortnite haberi her zaman yapalım. Fortnite gelsin.
Fortnite güzel oluyor ya. Yeni kostümler sürekli.
Fortnite yeni kostüm bekliyoruz. Yani bu bizi duyan varsa yeni kostüm <laughs> çıkarsınlar.
Lütfen ekleyiniz.
Var mı söylemek istediğin bir şey Sercan?
Yani, benim hâlâ o konuda kafam da şey, onu çektik, ben yenilerini de bekliyorum hâlâ.
Onu, onu ben de bekliyorum da işte fırsat olursa inşallah daha iyi bir halde e, onları da toplayıp çıkacağız diyelim.
Anladım.
O zaman Dipnot'un yirmi birinci bölümünden bu kadar. E, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. <chuckles>
Bir sonraki bölümde, yani yirmi ikinci bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.